Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'in yeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç yepyeni çok güzel kareler çektirdiler ve bizler de yeni karelerini ve yepyeni görünümlerini görüyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve Demet Özdemir'in sevgilisiyle Oğuzhan Koç'la da çok harika kareler çıktı arkadaşlar. Takip edip izlerseniz sizlere Demet Özdemir'in özel hayatından ve iş hayatından yeni kareleri sizlerle paylaşırım. Demet Özdemir Şükrü Özyıldız'la yepyeni projesi olacak arkadaşlar. Yeni projesi Netflix projesi ve Aşk Taklitleri adlı yeni bir film olacak. Merakla herkes bekliyor bu filmin ne olduğunu. Sizler için de yeni karelerini sunuyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere.